Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte BIST 100 Endeksi ve otomotiv sektöründen 4 adet hisse senedimiz hakkında konuşacağız. BIST 100 Endeksinden başlayacak olursak 0.90'lık bir artış var şu an itibariyle ve 10.112 seviyelerinden işlem görüyor. Özellikle geçtiğimiz saatleri itibariyle iyi bir ivme yakaladığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte otomotiv sektörüne baktığımızda Ford Otomotiv %1.36'lık artışla 892 lira, Doğuş Otomotiv %1.77 artışla 236 lira, Tofaş %4 gibi güzel bir yükselişte 246 lira seviyelerinde ve Türk Traktör'e baktığımızda yine burada da %1.5'luk artışla 742 lira seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Peki bu hisse senetlerimizde teknik veriler bizlere neler gösteriyor? Onlara da bir bakalım isterseniz. Ford'dan başlayalım. Ford'un saatlik metriklerine baktığımızda, teknik analizlerine baktığımızda hareketli ortalamaların 6 tanesi al sinyali verirken 6 tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin 7 tanesi al sinyali verirken sadece bir tanesi sat sinyali vermiş ve özet olarak baktığımızda al sinyali görüyoruz. Günlük olarak baktığımızda hem hareketli ortalamaların hem de teknik indikatörlerin hepsi sat konumunda ve güçlü sat bölgesinde. Haftalık olarak hareketli ortalamaların 4 tanesi, teknik indikatörlerin bir tanesi al sinyali verirken hareketli ortalamaların 8 tanesi sat vermiş, teknik indikatörlerin 7 tanesi sat vermiş ve baktığımızda güçlü sat bölgesinde haftalık olarak da. Aylığa geçtiğimizde aylıkta biraz daha uzun metriklere baktığımızda yine güçlü al bölgesinde olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamaların 8 tanesi al, 4 tanesi sat verirken teknik indikatörlerin 6 tanesi al, 2 tanesi sat sinyali vermiş durumda. Şimdi Doğuş'a geçelim. Doğuş'taki son durumları da sizlerle paylaşalım. Doğuş'un da yine saatlik olarak baktığımızda güçlü al bölgesinde olduğunu görüyoruz. 8 tane al, 4 tane sat sinyali var hareketli ortalamalarda. Teknik verilere baktığımızda teknik indikatörde ise 8 tane al sinyali görüyoruz. Sat sinyali burada yok ve genel olarak baktığımızda özette de güçlü al bölgesinde saatlik olarak baktığımızda. Günlüğe geçtiğimizde hareketli ortalamaların 2 tanesi al sinyali verirken diğer bütün metriklerde sat bölgesinde olduğunu görüyoruz ve günlük olarak yine burada da güçlü sat bölgesinde. Haftalıkta 4 adet al sinyali var hareketli ortalamalarda, onun dışında bütün metriklerde yine sat sinyali görüyoruz ve aylığa baktığımızda aylıkta hareketli ortalamaların 8 tanesi al sinyali verirken 4 tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin 3 tanesi al sinyali verirken 6 tanesi sat sinyali vermiş ve özet olarak da nötr konumunda Doğuş Otomotiv.
Tofaş'tan devam edelim. Tofaş güzel bir ivme yakalamış durumda. %4 gibi bir artış yakaladı ve saatliğe baktığımızda yine saatlikte de burada güçlü al bölgesinde olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamaların 8 tanesi al, 4 tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin 6 tanesi al, 1 tanesi sat sinyali vermiş ve özet olarak güçlü al bölgesinde. Günlüğe geçtiğimizde bir tane al sinyali görüyoruz hareketli ortalamalarda. Onun dışında bütün metriklerde sat sinyali var. Haftalıkta 4 adet al, 8 tane sat sinyali var. Hareketli ortalamalarda, teknik indikatörlerde ise bir tane al sinyali görüyoruz. Onun dışında 6 tane sat sinyali var. Yine özet olarak güçlü sat bölgesinde. Aylığa baktığımızda aylıkta güçlü al bölgesinde olduğunu söyleyelim Tofaş'ın. Hareketli ortalamaların 8 tanesi al sinyali verirken 4 tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin 6 tanesi al sinyali verirken 2 tanesi sat sinyali vermiş durumda. Burada güçlü al bölgesinde. Ve son olarak Türk Traktör. Türk Traktör diğer hisselere nazaran biraz daha en azından saatliğe baktığımızda nötr bir kıvamda olduğunu söyleyelim. Hareketli ortalamaların 6 tanesi al, 6 tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin 5 tanesi al, 1 tanesi sat sinyali vermiş ve özet olarak nötr konumunda dediğimiz gibi. Günlüğe baktığımızda günlükte bütün metriklerde sat sinyali görüyoruz. 12 tane hareketli ortalamalarda, 10 tane de teknik indikatörlerde sat sinyali var. Haftalığa geçtiğimizde haftalık hareketli ortalamalarında 4 tane al sinyali, 8 tane sat sinyali var. Onun dışında teknik indikatörlerin 9 tanesi de sat sinyali vermiş. Yine haftalıkta da güçlü sat bölgesinde. Aylık olarak yine burada da al bölgesindeyiz. Türk Traktör'de aylık olarak en azından biraz daha uzun metriklerde toparlamış gibi gözüküyor. Hareketli ortalamaların 8 tanesi al, 4 tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin 5 tanesi al, 1 tanesi sat sinyali vermiş durumda. Durumlar bu şekilde. Son olarak bir de grafiklerimize bakalım isterseniz. Ardından videomuzun sonuna gelelim. Evet, grafiklerimize Ford'la başlıyoruz arkadaşlar. Ford'da görüyorsunuz geçtiğimiz günlerde çok sert bir geri çekilme yaşamıştık. Şöyle tabii ki Borsa İstanbul'un da geri çekilmesiyle birlikte burada Ford'da neredeyse birkaç gün içerisinde %14'lük bir geri çekilmeden bahsediyoruz. Bugün itibariyle yeşil mum yakmış durumda. Özellikle biraz daha aşağıları görmüş. 876 lira hatta 875 lira seviyelerine kadar geri çekilme yapmış ama şu anda biraz daha yukarı doğru ivmeyi tırmandırmış durumda. 893 lira seviyelerinde burada bizim için ilk önemli hedef noktası 869 ve üzerinde kapanışlar yapabilmek. Özellikle 200 günlük hareketli ortalama 974 lira seviyesinde bu bölge ve üzerinde de kapanışlar yapabilirsek bizim için çok güzel olur. Onun dışında 50 günlük hareketli ortalama 1048 lira seviyelerinde, 1044-1048 arasında da yine güçlü bir direnç noktası oluşabilir. Daha yukarıya baktığımızda 1146 ve 1220 lira seviyeleri bizim için önemli hedef noktaları.
Türk Traktör'den devam edelim. Türk Traktör'de de yine biliyorsunuz daha öncesinde pek çok kez söylemiştik. Çift tepe formasyonumuz vardı ve bu çift tepe formasyonunun tamamlanması durumunda 659 lira seviyelerine kadar bir destek noktamız olabilir demiştik. 710 lira seviyelerine kadar bir geri çekilme geldi ki biz ortalama sanırım 830'larda bu grafiği yapmıştık. Orada da %14 seviyelerinde bir geri çekilmeden bahsedebiliriz ortalama olarak. Burada bizim için ilk önemli hedef noktası 794 lira seviyeleri ve üzerinde kapanış yapabilmek. Bu bölge bizim için kritik. Daha öncesinde pek çok kez denemiş ve kıramamış veya destek olarak çalışmış bölgelerden bir tanesi. Bu nedenle bu bölge önemli. Daha yukarısına baktığımızda 200 günlük hareketli ortalama olarak 834 lira seviyelerinde, bu bölgede yine önemli bir direnç. Daha yukarısına baktığımızda 50 günlük hareketli ortalama 879 lira seviyelerinde, bu bölgede güçlü bir direnç noktası. Destek olaraksa burada artık bir sonraki önemli destek noktamız 710-700 bantı belki bir destek olarak çalışabilir ama buraların aşağısında 659 lira seviyeleri güçlü bir destek noktamız. Bu bölgeye dikkat etmekte fayda var. Doğuş'tan devam edelim. Doğuş'ta uzun zamandan beri yatırımcısının beklediği yükselişi gösterebilecek mi? Bunu bekliyoruz açıkçası biz de. Baktığımızda 236 lira, 237 lira bölgesinde şu anda ve geçtiğimiz iki gün en azından yeşil mum yakmış diyebiliriz. Dün biraz daha belli belirsiz ufak da olsa bir artış yapmış ama bugün özellikle güzel bir ivme kat etmiş. Geçtiğimiz günlerde Borsa İstanbul'un sert düşüşüyle birlikte 216 lira seviyelerine kadar düşen Doğuş bugün biraz daha bu düşüş sonrasında toparlama evresini hızlı atlatıyor gibi gözüküyor. 239 lira seviyesi, 240 lira seviyesi önemli bir direnç noktamız. Daha yukarısına baktığımızda 255 yine önemli bir hedef. Daha yukarıda 265 ve 273 lira seviyeleri sırasıyla hareketli ortalama dirençleri 50 ve 200 günlük hareketli ortalamalar bu seviyelerde ve sonrasında da 285 ve daha yukarıda 337 lira bölgeleri güçlü direnç noktalarımız. Destek olarak da baktığımızda burada geçtiğimiz günlerde denemiş olduğu 230 lira bantları bir destek olarak çalışabilir. Buraların da aşağısında 224 ve 200 lira seviyeleri güçlü destek noktalarımız. Ve son olarak Tofaş. Tofaş'ta 233 lira seviyelerinden destek bulduk ve güzel bir şekilde açıkçası ivme kat etmiş durumda. 247 lira seviyelerine kadar ilerlemiş durumda. 236.8'leri görmüş gün içerisinde ve şu anda 247 seviyelerinde. Bir sonraki önemli direnç noktamız 254 lira bölgesi ve buraların üzerinde 200 günlük hareketli ortalama, bu da 266 lira seviyelerine tekabül ediyor. Bu noktalar önemli bir direnç noktası. Daha yukarısında 276 ve 300 bölgesi de bizim için kritik bölgeler. Bu bölgelere de dikkat etmekte fayda var. Genel olarak şu anda hisse senetlerinde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.